Kin kalmadı hasmıma, dünyalık yok gamıma, İsmin gezer kanımda, Rabbim senin aşkından. Kin kalmadı hasmıma, dünyalık yok gamıma, İsmin gezer kanımda, Rabbim senin aşkından. Cemalin var özleme, beni mahrum eyleme, gerisi boş neyime, yandım senin aşkından. Cemalin var özleme, beni mahrum eyleme, gerisi boş neyime, yandım senin aşkından, Mevlam senin aşkından. Dakika saniyem sensin, uyku ayakta sensin, benim sırdaşım sensin, yandım senin aşkından. Dakika saniyem sensin, uyku ayakta sensin, benim sırdaşım sensin, yandım senin aşkından. Cemalin var özleme, beni mahrum eyleme, gerisi boş neyime, yandım senin aşkından. Cemalin var özleme, beni mahrum eyleme, gerisi boş neyime, yandım senin aşkından, Mevlam senin aşkından. Yandım senin aşkından, Mevlam senin aşkından. Amacım rızandadır, nefretim şeytandadır, yalvarışım sanadır, gönül bir hoş aşkından. Amacım rızandadır, nefretim şeytandadır, yalvarışım sanadır, gönül bir hoş aşkından. Cemalin var özleme, beni mahrum eyleme, gerisi boş neyime, yandım senin aşkından. Cemalin var özleme, beni mahrum eyleme, gerisi boş neyime, yandım senin aşkından, Mevlam Senin aşkından. Evet, bir eserde Mustafa abi geldi, hemen yakalayalım. Hoş geldin. Hoş bulduk. Evet, uydu üzerinden bizi dinleyenler şöyle bir ellerini kaldırabilirler mi acaba? Maşallah hep uydudan dinleniyoruz Mustafa abi ya. Maşallah, tebarekallah. Uydudan dinleyenler gene memleketlerindeki tanıdıklarına, sevdiklerine bu sohbetleri duyuruyorsunuz değil mi? Duyuralım inşallah. Allah nasip ederse üç Mart'ta Umre'deyiz. İnşallah Umre'de hepinize ayrı ayrı dualar edeceğiz. Cenab-ı Allah şimdiden kabul eylesin. Allah Azze ve Celle size de nasip eylesin. Zemzem-i Şerif'i yerinde içmek nasip eylesin. Bizim umremizi de Allah'ım kolaylaştırsın, kabul eylesin, daim eylesin. Amin. Efendim bir eser daha alalım. Semazenlere uğurlayacağız. Bir beş on dakikada gene bir sohbetimiz olsun. beş dakika şöyle uzun değil. Hocamız maşallah iyice bir sohbet etti yani. Değil mi? Etti etti. Evet, eserimiz gelsin. O aşık benim diyeceğiz inşallah. Evet, tebliğ programı faydası oluyor mu size? Sohbetlerin faydası var mı? Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah! Allah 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 Allah! Hak hak hak! Uyku nedir hiç bilmeyen, damla damla hep eriyen, gözyaşlarım hiç dinmeyen, ağlayan o aşık benim.
Gözyaşlarım hiç dinmeyen, ağlayan o aşık benim. Allah Allah, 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 Allah, Allah. Hayalin gözümde perde, yokluğunla düşen derde. Nerede tabibim nerede, soran o aşık benim. Nerede tabibim nerede, soran o aşık benim. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Mecnun olup çöle düşen, hasret ateşiyle pişen, sana gelen yol gülşen, diyen o aşık benim. Sana gelen yol gülşen, diyen o aşık benim. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah, Allah Allah, Allah Allah.